Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Küçük Emirko'nun tatlı görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Kısa bir zaman içerisinde hayranlarını kendine, e, izleyicilerini toplayan küçük ve başarılı Emirko'nun en tatlı görüntülerini, Özge Yağız'ın küçük yeğeninin tatlı karelerini, Instagram sayfasında paylaştığı en tatlı görüntülerini, ev hallerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.